Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Benim adım Enes. Arkadaşlar daha yeni başladım YouTube'a. Evet, yanımda Yusuf. Yusuf oyun peşinde, onun da kanalı var. O da, onun da abone olup like atmayı unutmayın. Tabii benim de. İbo da İbo da İ,
Ya İbrahim biz ona İbo diyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
İbo kanala başlayacak. İşte arkadaşlar.
Kanala bak.
Kana, kanal çekmeyi.
İbrahim Milas Macera diye bu kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yağmur.
Sizlerle beraber video çekeceğiz bugün. Yağmurlu bir, yağmurlu bir gündü arkadaşlar.
Yağmur nereye? Yağmurlu bir günde bir arkadaş bisiklete gidiyor.
Yağmur yağacağız. Ha, hava hava kapkara. Bisikletlerle burada dur.
Zombicilik oynayalım mı?
Bisikletlerle burada duruyoruz. Şu anda.
Bakın arkadaşlar benim bisikletime.
İbo, İ, İbo'nun şöyle bir şeyi var.
Ama ben İbo'dan daha iyi ön kaldırıyorum.
E, şey ön kaldırabiliyor bisikleti.
Yağmur başladı galiba.
Eyvah!
Başlama.
Arkadaşlar. Beraber
Üşüdünüz mü? Üşüyenler parmak kaldı.
üşüdüm.
Buranın bir salgın.
yirmi dört.
Üşüyoruz arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar ben Enes'in videosunu buldum. Üşüyene kadar sokakta kalma challenge.
Yaparız. Evet arkadaşlar.
Şimdi yapalım.
on, on, on like olursa e,
on like mı?
on like olur.
Ama bir şey diyeceğim. on like o kadar çok olmuyor.
on like gel
yirmi bin like.
Hayır.
yirmi on, on like gelirse arka ya git.
yirmi bin. yirmi bin like. yirmi bin like.
yirmi bin like gelir, gelir.
on like gelirse bu video devamları gelecek. Her gün iki video çekeceğim.
Ya gelmezse, ya gelmezse.
yirmi, yirmi like, yirmi bin like gelirse
Buna siz bakmayın. İbo hiç
Ya
binanın ismi
sevmedim ben.
gelmezse ama bana da gelmiyor ki zaten.
Arkadaşlar.
Yani saçma bu kadar kanal değil Enes Bey.
Beraber bugün arkadaşlar böyle benim mi?
YouTube kanalının ismi neydi? Ha.
Yusuf Yusuf ay Enes Macera Peşinde.
<laughs> Tamam.
Benim de macera peşinde.
Ben de benim oyun peşinde. Ben on dört abone şu an.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
No.
Bugün abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber kısa videolar.
Abone olursanız bunu yiyeceğiz. Bunu yiyeceğiz.
Abone olursalar yaprak yiyeceğiz.
Bunu.
Harbi diyorum, yaprak yiyeceğiz.
Kısa videolar dediğin yet yok.
Öbür video biraz sonra da çekeceğim. Ona da arka bahçede çekeriz seninle beraber.
Ya arka bahçede köpek var arkadaşlar.
Yemek yer, yemek yeriz.
Yer bu çocuk.
Yemek yeriz.
Yemek mi yersiniz?
Yaprak yeriz orada.
Aa, buldum. Arkadaşlar biz bir tane ev yapıyoruz odundan.
Bizim burada çıtır, çıtırcıklar var burada.
Aha evet. Ha?
Ne yapayım?
Çıtırcıklar var.
Ne yapayım?
Aa.
Ne yaparsan yap.
Evet arkadaşlar o evi o evi
Lan ne?
Arkadaşlar.
yaparız seninle. Senle
Arkadaşlar biri size...
Doğru.
o evi yaparız. Evet arkadaşlar.
Doğru.
Ya evet, senin kanalına bir taktik vereceğim. Gel buraya. Arkadaşlar biri size ne yapayım derse siz de ona ne yaparsan yap, yap deyin. Nasıl? Benim lafım.
Sana ne derse de saman yedim.
Evet arkadaşlar, küçük düşünceler görüyorsunuz.
Size derse saman yemeyin. Saçma sapan dediğim sizin
Size geri zekalı derseler gerisi gerisi sende zekası bende değil.
Çok sağ ol. Herkes. Evet, biz oyuna devam edelim. Sen de oyunu çek. Bizi çek.
Yok.
Bizi olsun bizi.
Yok.
Arkadaşlar ben
Bizi olsaydı keşke bu.
Yok. Ar- evet ar- evet arkadaşlar.
ben ben ön kaldırmayı öğrendim. Ön kaldırmayı bayağı kaldırıyorum. Ben daha iyi kaldırıyorum.
Ben de kaldırıyorum arkadaşlar.
Sizler de bunlar konuşuyor işte.
Ben de kaldırıyorum.
Sizler de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İnanmazsanız inanmayın.
Videolar böyle gidecek. Ya bugün şimdi de video çekeceğiz.
Ama kaldırıyorum.
Yaprak yiyeceğiz arkadaşlar.
En iyi kaldıramıyorum ama.
Kaç kaç bir
Hadi görün.
Bak sen böyle böyle kaldır.
Hadi hepinize hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Sen böyle kaldırıyorsun bak.